Herkese merhabalar arkadaşlar. Video başlamadan önce bir duyuru yapmak istiyorum. Ee, aslında ben bu serinin devamını getirmek istemiyordum. Fakat ee, sonunu getirmek zorunda olduğum gibi bir hisse kapıldım. Bu yüzden bu final bölümü olacak. Aslında uzatırdım ama aklıma bir senaryo gelmiyor. Ee, o zaman videomuza geçelim. Tekrardan çok üzgünüm ama e, yani bu seriyi pek yapabileceğimi düşünmüyorum. O zaman videoya geçelim. Bay bay. Ne konuşuyordunuz çocuklar? Oh, bizi havuza götürür müsün diyecektik. Gerçekten hava çok sıcak ve yüzmek istiyoruz. Tabii ki de götürürüm. İsterseniz yanımızda yiyecek bir şeyler de alalım. Ne dersiniz? Olur. Yuppi. Hadi gidelim. Tamam çocuklar, ben yiyecekleri alıyorum o zaman. Tamam, tamam. Aynen katılıyorum. Ya yine neye katılıyorsun Scootaloo? Öf, bıktık senden Scootaloo. Katılıyorum. Yemekler hazır. Hadi bakalım, oynayın oyununuzu. Hadi gidelim çocuklar ama havuzu siz bana gösterin, yerini bilmiyorum. Tamam, pekala, katılıyorum. Ha, katılma artık. İşte havuz burası. Wow, güzel bir havuzmuş. Aynen öyle. Hadi şimdi yüzelim. Pekala, ben yiyecekleri bırakayım. Bıraktım, evet. <laughs> İlk sen atla. Ee, neden? İşte, hatta biz seni itelim. Ee, pekala, siz beni itin o zaman. Bekliyorum. Gözünü de kapat. Bak ben uçabildiğim için ben iteceğim, tamam mı? Pekala. <laughs> Dur dur, ben de burada durayım. Hadi. <clears throat> Bir, iki, üç. Bırak beni, bırak. <laughs> Bırak beni. Sen bizi ne sandın? Bırak, bırak. Bu sırada Scootaloo da Apple Bloom'a yardım etmek istemiş ve atlamıştı. Ha! Boğuluyorum. Başlarına belki kötü bir şey gelir diye bodyguardları onları bekliyordu. Olamaz. Hemen çıkayım. Gel buraya. Sen çocuğa ne yaptın? Ben, ben bir şey yapmadım. Gerçekten onlar beni boğmaya çalışıyordu. Sonra kendi düştü, boğuldu. Yalan söyleme, ben her şeyi gördüm. Hayır, gerçekten. Umarım Scootaloo'ya bir şey olmaz. Evet ama bakıcının kesin kovulacaktır bakıcı. Aynen. <laughs> Yay.
İyi misin? Ne oluyor burada? Park edip geliyorum. Geldim. Bu yeni tuttuğunuz bakıcı Scootaloo'yu boğmaya çalışıyordu. Hayır, yalan söylüyorlar. Apple Bloom beni boğarken o da yardım etmeye çalıştı. Daha sonra suyun içine düştü ve yüzemedi. Benim hiçbir suçum yok gerçekten. Lütfen beni kovmayın. <coughs> Kızım, iyi misin? Scootaloo. Scootaloo ses ver. Scootaloo.
İyiyim baba, vurma.
Aa, pekala. Ben hemen bir örtü getireyim. Getirdim. Hadi giydirelim bu örtüyü sana.
Pekala. <coughs> Çok genzime su kaçtı.
Kovuldun. A- ama efendim ben gerçekten hiçbir şey yapmadım. Nasıl hiçbir şey yapmadın? Benim kızım ölümden dönmüş. Pekala, gidiyorum.
Bu olaydan sonra ne oldu mu dersiniz? Ailemiz bir, da, bir daha bize bakıcı tutmadı. Onun yerine halamız bize bakmaya başladı. Maalesef eski bakıcımızı da polise gönderdiler. Fakat daha sonra affedildi ve hapse girmedi. Ucundan yırttı desene. Fakat daha sonra bu yaptıklarımız öğrenildi ve bize ceza verdiler. Bir ay şeker yememe cezası. Görüşürüz arkadaşlar.